Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta evimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Evim zaten çok güzel. Neyini geliştireceğim diyebilirsin. Güvenliğini sağlayacağım arkadaşlar. Yani zenginim hırsızlar soyabilir arkadaşlar. O yüzden evimi korumaya alacağım şimdi. Bu, bu keriz köylülerde girmesini istemiyorum. Keriz köyden girmesini istemiyorum. Kafasına saplayacağım. Evet arkadaşlar, biz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, evimizin e, kenarlarını lav döşeyeceğiz. Bu evi daha güvenli yapacağız. Ama bir katlı değil, iki katlı yapacağız ki daha güvenli olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gelişip zırhçı ya da dükkan açmamı istiyorsanız yoruma bir yoruma yorumlara abi yap yap yazın. Yapın abi, abi yap yazın. Yani arkadaşlar, eğer yapmak eğer yap diyorsan yap yazın arkadaşlar. Yap. Anladınız siz. Evet arkadaşlar, çok güzel yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir yaptım. Evet arkadaşlar, evimi beğendiyseniz e, like atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar lavlar koymaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada e, kedimizin ayağı sakatlandı. Hey like bir tane geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, her like bir tane geçmiş olsun arkadaşlar. Evet. İlk şeyimizi yaptık. Başka ne yapsak? Ben ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Siz de anlamışsınızdır. Hay. Evet. Evet arkadaşlar, bunlardan koyacağım. Hayır hayır, vermiyorum. Hı, sen de zeki. Evet arkadaşlar, evimi çok güvenli yapacağım. Eve hiç kimse soygun yapamayacak arkadaşlar. Yanlar alt, alttan zaten giremezler. Alt bedrock'la kaplı. Alttan girmeye çalışırlarsa lava değecekler arkadaşlar. Yani alttan girmek neredeyse imkansız arkadaşlar. Hatta imkansız bile diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sadece bu kısmı bu kısmı sadece beş dakika olmuş arkadaşlar. Hay hay.
Ne yapacaksın kendi başına?
Oh.
Hı?
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz yorumlarda beğendim yazabilirsiniz. Ama eğer evimi e, ama eğer etrafı geliştirip buraya bir şehir haline getirmemi istiyorsanız yap, yap yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yapacağım arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi? Bu arada arkadaşlar hepsini yaktım ve etraf yanıyor. Şimdi sıkıntı yok, hiç etraf yanmıyor.
Tamam anne,
Başka ne yapsam?
Onur.
Başka başka ne yapsam?
Anne sen kapıyı çal. Vallahi ne yapsam ne etsem.
Sabahtan beri sağa sola arıyor. elli aylık
Ölmek isterim.
O da büyükbaş hayvanlara bakıyor, köye geliyor. Normal veterinerler hayatını kırığa çıkıyor, üç dört aşağı para almıyorlardı.
Ben bir daha bence lav dökeyim arkadaşlar. Oh, yandım yandım yandım. Söndür. Şurayı yak. Ölmek isterim. Ben bir ölmek isterim. Ah, bu gece ölmek. Arkadaşlar bir şey yapacaktım da. Aa doğru.
Telefonumu getir üzerine yanına. Nerede benim telefonumu getir. Getir işte neredeyse. Doğru söyle artık nerede? Sana telefonu getir dedi. Dur getir bakalım. Hala vardır bu bildiği. Gel sen de gel. Çatıya gel gel. Gel gel çatıdan bir şey arayalım gel. Karanlık olmadı da ondan istedim. Gel kız.
Hmm. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da beğenmeyi, abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Eğer bunu yaptıysanız çok seviniyorum. Bye bye.